Ömer, bak burada bir sürü renkli renkli pompon ve balon var.
Hı?
Bunlar kimin? Ömer, orada mısın?
Hı. Buradayım bak. Bak dövüş yapıyorum şekerle.
Hmm, dövüş yapmak çok kötü bir şey. Gel biz seninle şu renkli balonlar ve tontonlarla oynayalım.
Şeker dövüş.
Nom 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 nom. Nom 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 nom.
Ay ben yiyeceğim. Ben bana da tak.
Nom. Sen de yiyecek misin bu güzel şekerlemelerden? Nom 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 nom.
Yiyeceğim.
Nom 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 nom.
No, no, no. No, no, no.
Peki bu balonlardan istiyor musun?
No, no.
Bak.
Ben de bu balondan yiyeceğim.
Ah, ağzıma battı balonun dikeni.
Ben de bu arabadan.
Peki bu renk ne?
Ee, bu yeşil.
Hangisi yeşil?
Ee, hangisi yeşil? Bu yeşil. Aa, yapma.
Bu ne renk?
Ee, mor.
Peki bu balon ne renk?
Ee,
Bana gösterir misin rengini?
kahverengi.
Ben orada kahverengi balon göremiyorum. Bence bu çocuk sallıyor. Bana yeşil balonu verebilecek misin?
Ee, hayır, yeşil balonu ya takılı. Sana bu yemek yiyelim. Aa, tamam.
Ömer?
Ye. Bunu da ye. Bunu da ye. Ha.
Ah, düşürdün.
<laughs> Başka.
Ağzıma bile koyamıyor.
<laughs>
Başka?
Şeker bunlar. Bunu işte.
Aa!
Yeme ben onu.
Dikkat et, düşersin.
Aa. Ye, ye.
Koyamadın ağzıma.
Koydum koydum. Hop. Dilencini ye. Adoş. Adoş. Edil edil beni yeme. Doymadan. Doymadan ki. Eh. Ye.
Bir de yemek.
Şimdi bana balon yedirir misin?
Ee, bu balonu mu?
Hayır, gerçekten balon yemek istiyorum. Bunu değil ya. Bunu yeter, çok şeker yedim. Dişlerim çürüyecek sonra.
E o zaman ye ye. Ama şekeri bitirmen lazım.
Çok şeker var. Nasıl bitireceğim hepsini? Ya ama benim dişim ağrıyacak sonra. Ben çok şeker yememem lazım.
O zaman
Balon ver de balonla oynayayım biraz.
ee, hani balon?
Bak şurada bir sürü balon var.
O zaman vereyim.
Turuncu balon.
Turuncu balon tabii ki al. Al şöyle.
Ah, dikkat et.
Al şöyle.
Dur, tutamadım. Dur.
<laughs> Dur, ben de bunu alayım.
Hmm. Hmm.
Ne de bunu oluyor? Ay, ya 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 ya
Çocuk delirdi.
ya. Anne burada oynayalım. Ben de yemek yiyorum. Nam nam nam. Nam nam.
Sen onları yedin mi yoksa onlar benimdi?
Bak. Göz. <laughs> Göz. Ay gözünü çekeyim. Gözünü.
Teşekkür ederim Ömer. Gözümü yerine koyduğun için.
Bir şey değil.
Çok şeker yememek lazım arkadaşlar.
Yedim.
Siz siz olun, şeker çok yemeyin. Yoksa benim gibi ağzınızda diş kalmaz. Aa, hiç dişim kalmadı.
Ben şimdi yemek yiyorum anne.
Hmm. Ağlayasım geldi. Ama ağlamayacağım.
Ben ben
Çünkü oyun oynuyoruz.
Ben de onu yiyorum.
Görüşürüz. Ömer görüşürüz de.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.